Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepimizin, hepinizin üzerine olsun aziz kardeşlerim. Bir soru üzerine yine sizlerle beraberiz. Bir kardeşimiz Şafii mezhebine göre borsa helal mi diyor. Ee, bu konuda Şafii, Hanefi ve hatta bugün İslam Alimleri Birliği'nin e, ortak olarak bu konuya eğildiğini görüyoruz. Tabii çok güncel ve sıcak bir konu. Özellikle bu son zamanlarda birçok soru geliyor bununla ilgili. Ee, burada borsada ben e, araştırdığım ve öğrendiğim kadarıyla ben birinci etapta bu konuda bunu suistimal eden ve bu konuda e, birçok örneği, yani dolandırıcılık örneğini e, canlı olarak yaşadığımız bir zamanda bunu elbette ben tavsiye etmiyorum. Yani çünkü bu holding banktır, şudur budur, hani e, Tosun Bank mıydı? Neydi o e, <laughs> insanları aldatan o Tosun e, çiftliği miydi neydi? E, insanları aldatabiliyorlar. Aldanmaya ve aldatmaya müsait bir platform olduğu için biz birinci etapta tavsiye etmiyoruz. Bir insanın gerçekten bir e, parası varsa böyle kısa vadede ucuz yoldan zengin olmanın peşine koşmaz bir Müslüman en azından. Gerçek anlamda üç kişi bir araya gelsin, gerçek bir ortaklık kursun. Birisi e, para koysun, birisi emek koysun, birisi işte mesleğinden, birisi işte emeğinden bir şeyler yapsınlar, bir şeyler çalışsınlar, çalıştırsınlar. Bu gerçek anlamda bunu dini mübin İslam tasvip eder. Ee, ama illa da biz bunu yapacaksak burada bizim dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Ee, bu ortaklığını yapacağımız, yani hissesini aldığımız şirketin, fabrikanın, sanayinin neyse o e, şirketin gerçek anlamda bir fiziki varlığının olması gerekiyor. Fizi, fiziği, fiziki varlığı olmayan bir şirketin senetlerini almak caiz değildir. Çünkü siz neye para yatırıyorsunuz, neye alıyorsunuz? Hayali bir şey satın alınıp satılamaz, ona ortak olunamaz. Bu bir. İkincisi, hissesini alacağımız e, şirketin İslami hassasiyete dikkat etmesi gerekir. Bu ne demek? Yani faizle uğraşmaması gerekir. Faize dikkat etmesi gerekir. Yoksa biz onun günahına ortak oluruz. İşte o şirketin alkol olsun, e, domuz mamulleri olsun, işte necis maddeler olsun. Hani bazı necis maddeler de bugün üretilip satılıyor, özellikle kozmetik olsun ya da farklı bölümlerde olsun. Bu İslam'ın helal görmediği ürünleri ya da İslam'ın yasakladığı işlemleri yapmamış olması gerekir. Bütün bu saydıklarımıza dikkat etmek suretiyle borsada gerçek bir varlığı olan bildiğimiz bir şirkete e, ortak oluruz. Bununla birlikte de çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü bu işlerle e, meşgul olan birçok kardeşimi tanıyorum.
E, borsaya e, öyle bir bağımlı olmuş ki artık sosyal hayattan neredeyse kopmuş, anormal bir insan haline gelmiş. Dolayısıyla her ne kadar tavsiye etmesek de e, İslam dininin tavsiye ettiği bu helal harama dikkat ederek bu iş yapılabileceğini söyleyebiliriz. Aziz kardeşlerim, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.